Merhaba arkadaşlar, bugün kuzenlerimle beraber PES video çekeceğim. Rüzgar, Rüzgar, Arda ve Kuzey. Önce Kuzey konuşsun.
Merhaba.
Kuzey konuş.
Merhaba.
Merhaba. PES video çekeceğiz arkadaşlar. Ben PES'e girelim.
Bu arada arkadaşlar ilk PES videosu.
İşte bu. İlk videom. İlk PES videom arkadaşlar. Çok iyi.
İnşallah PES'e girer.
Az önce on kere çektik, açılmadı. İnşallah şimdi açılır. Açılıyor arkadaşlar.
Ha, açılıyor.
Oley. İşte bu. Oley. Tamam. İlk, arkadaşlar bu arada yeni başlıyorum. Hemen girelim.
Arkadaşlar sinek var galiba.
Bir dakika arkadaşlar. Sinek geldi.
Evet.
Tamam gitti. Hemen girelim arkadaşlar.
Evet geldi.
Güncellemeleri yapalım.
Ha, Fenek oynayacağım Fenek.
Şimdi güncelleme.
Güncelleme oluyor.
Güncelleme çıktı.
Canlı güncelleme.
Evet. Yarın da P U B G videosu gelecek Allah'ın izniyle.
Ölmezse arkadaş.
Ö- Ölmezsem gelecek.
Ölmezse. Bir dakika ben de oynayacağım.
Arkadaşlar bir tane arkadaş sıçmaya gidiyor ya. Vallahi neyse.
Tam geldim geldim.
Tamam geldim.
Yapma.
Az kaldı arkadaşlar. yirmi şey kaldı.
Neyse
Hemen bekleyelim. Sonra videoyu bugün atacağım. Arkadaşlar burada on dokuz aboneyim. yirmi abone olmaya çalışıyorum.
Otuz.
Güzel. İnşallah o İnşallah yüze gelir Allah'ın izniyle.
Yüzde geliyor inşallah.
Oley. Evet arkadaşlar girdik.
Evet arkadaşlar şimdi ilk maçını yapacak birazdan galiba.
İlk maçımı yapacağım. Hiç oynamıyordum uzun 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 süreden beri.
Salak bu galiba.
Girdik arkadaşlar.
Aynen direkt maça başladı. Ha, şey yapıyor. Oyunu tanıtıyor şu anda bu arada.
Evet.
Oyun tanıtması da güzel. Zaten PES çok çok güzel bir oyun.
Evet arkadaşlar PES çok güzel bir oyundur. Siz de oynamayı tercih edin.
Messi.
Messi arkadaşlar. Arkadaşlar penaltı ben atıyorum. Arkadaşlar atar mıyım? Çok.
Oğlum sen atma.
Ben mi atıyorum? Ben atmıyor muyum?
Oğlum sen atma.
Kendim atıyorum. Ben atarsam alkış geliyor.
Bu arada Messi geldi.
Gol! Uhu! Şampiyonlar Ligi'ni kazandık arkadaşlar. Oley! İlk golüm, ilk golüm, ilk şutum.
İlk şutu ve ilk golü güzel.
Dünya Kupası'nı kazandık. Messi, Lionel Messi tam diyorum arkadaşlar. Ve e, futbola giriş yapılıyor.
Şimdi kendi oynamaya giriyor.
Ve şimdi bir iki tane maç gireceğiz arkadaşlar. Ya da bir tane gireriz.
Şimdi burada takımını seç. Favori takımı.
Arkadaşlar takım ne olsun?
Hayır hayır başlama. Hangi takımlısın?
Fenerbahçe. Arkadaşlar Fenerbahçe çekeceğim, seçeceğim. Çünkü ben de Fenerbahçeliyim. O yüzden Fenerbahçe seçtik hemen. İleri, ileri diyelim. Temel takayım onaylandı. Temel takayım, takayım, takayım onaylandı.
Evet sen şimdi şeye girsene. Takım, takımına bak.
Hemen arkadaşlar şimdi takımımıza bakalım arkadaşlar hemen.
Takımına bak.
Kuzenlerle beraber.
Şuna bak. Sözleşmelere gir ilk önce. Şimdi buna gir.
Evet.
Buradan bir tane adam alacaksın.
Kuzen bana öğretiyor.
Tabii ben biliyorum çünkü bu oyunu.
O çünkü biliyor, ben bilmiyorum da.
Ben biliyorum.
Herkes biliyor, ben bilmiyorum. Arkadaşlar bedavaya ücretsiz Lionel Messi alıyoruz.
Hey Lionel Messi de gelmeyebilir. Ha, bakıyoruz. Profile.
Ve o Lionel Messi geliyor tabii ki de.
Şimdi bakıyoruz. Lionel Messi galiba.
Oley. Woo! Alkış.
Galiba Lionel
Çok iyi arkadaşlar. Ve onun arkasından iyi şeyler de geldi.
En iyi şey geldi. Şimdi
Arkadaşlar ben kalp yaptım.
şimdi buraya geldik kanki. Oğlum geri çıksaydın ya.
Yanlışlıkla girdim arkadaşlar, pardon. Hemen takım takımımıza takımımıza girelim.
Şimdi takımıma gir dedi ya.
Hemen takımımız. Bir tane kuzenim kalp yaptı.
Şimdi oyun planı. Evet şimdi takımını düzelt oğlum.
Takımımızı düzeltelim arkadaşlar. Sağ kanat hemen.
Messi'yi koy. Koy Messi'yi koy.
Buraya mı koyayım?
Tamam koy koy.
Oley! İlk oyuncumuz.
Şimdi oğlum çık buradan çık.
Arkadaşlar göt göt ya şey pardon. Ee, şuraya koyalım.
Şuraya koy şuraya. Dur oğlum daha bir sürü var.
Kaleciye hemen şunu koyalım arkadaşlar.
Donnarumma. Son. Bak son var. Şuraya koy şuraya.
Takım güzel oluyor arkadaşlar. Ha, oley.
Valverde var. Bak Valverde. Göbek bu da. Şuraya koy.
Tamam.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Daha takımım çok kötü. Takım arkadaş kuzen bana öğretiyor şu an.
Basmıyor.
Teşekkür ederim kuzen.
S L B yap. Oğlum S L B yapsana. Liverpool. Şuraya koy. Şimdi şunu şu en dibe al.
Koyalım.
Şuraya. Pek futbol bilmiyor arkadaş.
Tamam. Çok bilmiyorum arkadaşlar.
Boss. Ha, stoperi de hemen yerleştir.
Stoperi de hemen. Burada bir şey var mı? Burada yok arkadaşlar hemen.
Burada kötüler var. Bak şu var şu var. Şuraya koy.
Tamam. Şimdi takımımız böyle arkadaşlar.
Şimdi çık.
Yine o yine de güzel arkadaşlar, evet.
Güzel. Yine de güzel. Şimdi maça ya da beceri antrenmanına gönderecek seni.
Hemen ilk
Akademiye gir.
ilk maçımızı yapacağız arkadaşlar.
Akademi. Şimdi değil. Şimdi arkadaş falan buradan alınıyor.
Güzel.
Biz kuzenlerle yaparız bir şeyler.
Evet.
Tekrar akademiye gir.
Buradan hemen ödül alacağız. Tümünü al diyelim arkadaşlar.
Göstermiyor ödülünü.
Ha. Sen şimdi şuraya gel, tamam mı? Şuraya gel. Şimdi sen buradan oyun oynayacaksın bak. Hücumun temelleri.
Tamam, hemen bunu yapalım arkadaşlar.
Sana oyunu öğretecek. Nasıl istiyorsun? Dokun ve ittir mi, sanal kumanda mı? Rüzgar bizimki sanal, sanal kumanda değil mi?
Ne?
Şu değil mi bizimki?
Hı hı.
Evet.
Tamam, yaptık. Kuzenlerle beraber. Kuzenler de bana öğretiyor. İyi ki var.
Evet, şimdi eğitim videosuna geç.
Eğitim videosunu yapacağız.
Şimdi topu mavi alana doğru çekiyoruz. Sür sür sür. Sür sür.
Gol be. Çok iyi yaptık be.
Şimdi pas vereceğiz.
Arkadaşlar yine arkadaşlar yine şey gelir.
Bir pas, bir iki şut.
Arkadaşlar yine P E S videosu gelir.
Yanlış komut dedi. Yanlış yere pas verdi çünkü.
Yanlış yaptık arkadaşlar.
Bir adama pas ver. Şut ver.
Gol be arkadaşlar. Bence güzel oldu.
Evet, şimdi buraya geldi.
Şimdi ikinci antrenmanımızı yapacağız arkadaşlar.
Savunmanın temeli.
Alexander Arnold alacağız yaparsak.
Bence çok güzel.
Evet.
Takım bayağı iyileşiyor.
Evet arkadaşlar. Hemen burada dediklerini yapalım.
Sağ stoperi de alırsın. Şey Alexander Arnold koyarsın. O stoperi yedeğe koyarsın. Bak şimdi dal adama dal. Kal.
Yaptık arkadaşlar. Kolaydı. Hemen öbürünü yapalım.
ikiye iki olacak olmalı. iki.
Aldık arkadaşlar. Çok iyi.
Evet, şimdi göbeğe Camavinga'yı aldı bir de.
Çok iyi.
Şimdi Alexander Arnold da alacak galiba. Mücadeleye gitti. Evet, şimdi Camavinga'yı aldı. Bunu alamıyormuş. Tümünü al diyelim geçsin. Uuu. Forvet Harry Kane aldı galiba.
Çok iyi.
Uf, Harry Kane'i de aldı. Arkadaki şarkı da çok güzel. Şimdi tekrar gel. Buraya akademiye gir.
Çok iyi arkadaşlar.
Burayı bırak. Şuraya gel.
Agalarla oyun oynuyoruz. Hem keyif hem P E S videosu çok iyi arkadaşlar.
Şuraya gel, şuraya.
Evet şimdi arkadaş video
Arkadaşlar, arkadaşlar çok iyi ya.
penaltı kullanacak burada.
PES güzel bir oyun. Siz de oynamayı tercih edin. Açıyorum arkadaşlar. Gol. Gol be.
Evet hadi bir tane maç yap da bitir şu videoyu. Çok uzun oldu.
Evet arkadaşlar bir, biraz uzun oldu.
Oo, Eden Hazard alacak bunların hepsini bitirse.
Evet arkadaşlar takımımızı hemen aldığımız aldığımız oyuncuları koyalım.
Her gün on dakikalık. Dur takımım şurada. Oyun planında. Şimdi buraya şuraya gel, tamam mı?
Hemen santrafora.
Dur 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 dur. Ege şunu yedeğe al, bu güzel adam. Şuraya al. Şuraya. Heh.
Bu kim? Tamam, iyi oldu arkadaşlar. Hemen göbeğimize de.
Şunu koy. Tamam bekle. Takımın bayağı güzel oldu şu anda.
Evet arkadaşlar şu an gerçekten güzel bir takım oldu yani.
Yani orta bir takım.
İyi gidiyoruz.
Ee, Alex Arnold nerede oğlum?
Sağ bekimiz, sağ bekimiz kötü.
Alex. Bir dakika bir dakika tamam. Çık şuradan hemen. Çık çık çık. Çık buradan. Sonra maça gir. Hemen. Bekle şimdi buradan da çık kankam. Bekle sakin. Buraya gel. Hı. Buradan Arnold aldım. Hemen Arnold'u da koy takımına ve maça gir.
Arnold ne oldu?
Trent.
Alexandro.
Şuraya. Lan dur yanlış yere girdik. Senin yüzünden kafam karıştı.
Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Hemen. Evet güzel oldu.
Şu an takımda bayağı iyi.
Şimdi maçımıza gireceğiz. Nereden giriyor? Hangisi oynayalım arkadaşlar? Bir maç yapacağız. Yine maç, yine video gelir. Ve maça giriyoruz.
Asel gel. Asel. Asel.
Fenerbahçe ile Portekiz. İnşallah yeneriz arkadaşlar.
Ve Fenerbahçe ve Portekiz oynuyor. Ronaldo.
Oo, bayağı büyük bir maç. Bir yerde Ronaldo, diğer yerlerde Harry Kane.
Ronaldo.
Çok güzel bir takım.
Onlar da Ronaldo.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Fenerbahce against Portugal.
Ve maçımız başlıyor arkadaşlar. Ve başladı. İlk birinci maçımız hayırlı olsun. Sağ olun kuzenler.
Gol. Ay arkadaşlar.
Ay! Ay! Silah çaldı.
Gol! İşte bu arkadaşlar. Gol. İlk golümüz. Ben de
Hadi vur vur vur.
İkinci gol geliyor arkadaşlar. Ve gol! İşte bu. sekizinci dakika. iki sıfır öndeyiz.
Vur oradan.
Ve geliyor ve buradan gol. Ah be arkadaşlar. Kuzenlerle çok eğleniyoruz bugün.
Daha Ronaldo hiç kontrol
Bağıra bağıra, geze geze. Oyun oynaya.
Nereye gitti?
Sizi de eğlendiriyoruz.
İnşallah.
Tabi eğleniyorsunuz inşallah. Arkadaşlar buradan vururum.
Okey.
Ah be arkadaşlar.
Diego Johnny. Tamam. Tamam.
Hemen tut o topu içeriye at hadi be.
Ah be arkadaşlar. Arkadaşlar bir video, bir e, maç yapacağız. Akşam yine bir video gelebilir.
Zaten ne biliyorsun?
FIFA videosu gelebilir akşam arkadaşlar. Üçüncü FIFA videom.
Ay iyi golünü çekiyorum.
Gördüm oraya arkadaşlar.
Gördüm.
Pasımı attım. Mükemmel. Ve gol arkadaşlar bence. Gol! İşte bu. Üçüncü gol. Dört mü üç mü arkadaşlar? Üç. Güzel. Dakika yirmi beş.
Hadi ya ne yaptın?
Hayır ya arkadaşlar.
Hayır ya.
Messi hiç topu alamadı. Messi hiç gol atamadı.
Ve arkadaşlar gol mü? Gol! Güzel. Dördüncü golümüz arkadaşlar. İşte bu. Herkes oley desin.
Oley!
Oley!
The goal scorer for Fenerbahce after twenty-nine minutes is number eleven, Harry Kane.
Arkadaşlar, arkadaşlar şakalaşıyoruz ya.
Harry Kane.
Şakasını arkadaşlar diye hayır yanlış.
Öyle gol atsaydım onu. Ben vursaydım ya.
Gol. Gol. Güzel. Gol sevincimizi yapalım hemen. Çok güzel.
Kano.
Evet.
The goal scorer for Fenerbahce after thirty-four minutes is
Beş sıfır.
beş sıfır arkadaşlar, evet.
number eleven,
Arkadaşlar bu arada yaşları söyleyeyim. Ee, Rüzgar
Harry Kane.
on üç yaşında.
Yine gol attım.
on üç yaşında. Sonra Kuzey on bir yaşında ve Arda da yedi yaşında. Ben de on bir yaşındayım. Adlarımız Selim, Arda, Kuzey ve Rüzgar arkadaşlar.
Bu kanala abone olmayı unutmayın ve like atın.
Evet arkadaşlar.
Kendisini çok seviyoruz. Birazcık otistik olsun.
Arkadaşlar gol mü? Ve
Vur vur vur.
oy!
Tam doksanı be.
Gol izleyelim arkadaşlar.
Astı astı.
Oy. Arkadaş
Aynı ben.
The goal scorer for Fenerbahce after forty-one minutes is number eleven, Harry Kane.
Yedi sıfır. Doymuyor şimdi.
Harry Kane.
Arkadaşlar yanlışlıkla elim çarptı. Pardon, özür dilerim.
Harry Kane.
Eline tüküreyim.
There will be three minutes added time.
Sıfır. Yani.
Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. yedi sıfır. Oley! Güzel. Evet arkadaşlar bu e, şimdi e, ikinci yarımızı, ikinci devremizi e, Rüzgar abi oynuyor. Rüzgar abi diyoruz ona. Kuzenim, öbür kuzenim. O oynuyor şu an. O da güzel oynuyor. O da PES oynuyor. Gol. Çok iyi.
Eee.
Oley.
Ben bir tane topu.
Hadi arkadaşlar bir gol daha geliyor. Lionel Messi. Lionel Messi ortasını açtı ve kafa.
Kafana tüküreyim.
Benim tabii kalanına, kal, kalanına abone olun.
Evet arkadaşlar, abone olun. Lütfen abone olun.
Abarttık arkadaşlar videoyu.
Aa, arkadaşlar video, video biraz uzun oldu.
Evet.
Çok da uzun olmamıştır ama bilmiyorum.
Ya bir saat falan oldu. Çok uzun değil.
Ah be. Bu pahalı arkadaşlar. Dakika altmış. Ya senin ayağını. Aa, vur artık ya. Hayır be arkadaşlar. Sekizinci golümüz.
Ne oluyor?
Şimdi kuzenim ben aldım. Bu arada tabletten oynuyoruz arkadaşlar.
iPad tablet.
iPad tablet. Siz de alın bu tableti, bayağı güzel. altmış dört gigabayt.
Burası tablet video falan mı yapıyor bu arada? Ses videosu yapıyoruz. Ne alaka?
Ah be arkadaşlar. Dakika yetmiş dört. Şimdi Valverde, Valverde, ah be.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Bir de Yağmur kuzenimiz var. Yağmur da kuzenim.
Hmm.
Oo. Korner. Ortayı açıyorum arkadaşlar. Ve kafayla olmadı arkadaşlar.
Vur vur vur. Direkt vur.
Bekle.
Böyle niye vurdun ya?
Arkadaşlar özür dilerim, yanlışlıkla biraz kötü vurmuş olabilirim.
Deprem oldu galiba.
Yok yok.
Ben de sallanıyorum çok başladım.
There will be one minute added time.
Ve arkadaşlar gol. Uy.
The goal scorer for Fenerbahce, number twenty-six, Robertson.
Çok iyi gol arkadaşlar.
Çak çak çak.
Robertson.
İlk oynayışında dokuz gol attı kral abim.
Evet ve maçımız bitti arkadaşlar. dokuz sıfır. Oley dokuz sıfır. Ve arkadaşlar
Evet şimdi takımlara tekrar bakalım şimdi.
böyleydi. Takımımıza tekrar bakalım. Sonra videoyu burada bitireceğim. Yine video gelecek ama arkadaşlar. Hemen e, şey gidelim. Takımımıza bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Oha.